Ne yaptık arkadaşlar? Burada da burgullu tavuklu köfte yaptık arkadaşlar. 1 kilo köftelik burgurum vardı. 1,5 bardak eksik arkadaşlar. Tabii ki nüfusuna göre arkadaşlar. Burgurumu aldım kabıma arkadaşlar. Hepsi baharatlar, hepsi tatlı kaşığı, karabiber tek çay kaşığı. Reyhan, nane, pul biber, kırmızı biber, kekik arkadaşlar, kimyon, zerdeçal. Bunları toz tabii ki 1,5 kaşık yemek kaşığı da toz. Bunları hepsini ekledim. Ilık suyla ıslattım, iyice ıslattım arkadaşlar. Bir streçle ya bir kapakla kapatın. 10-15 dakika, yarım saat bekletin. Öbür tarafta ne yaptık? Tabii tavuk kıymamız vardı arkadaşlar. Robota çekin ya da satırla. 500 gramdan fazla da tavuk kıymam vardı. Göğüs. 15 dakika dinledikten sonra tavuk etimizi ekledik. Büyük bir soğanımızı ekledik. Rendeleyin arkadaşlar. Rendeledim. Yarım demet maydanozumu ekledim. Bunları hepsini bir parça suyla arkadaşlar yoğurdum. Evet, bir çay kaşığı da sarımsak tozum vardı arkadaşlar. İsterseniz katarsınız, istemeyesiniz ister katmayın arkadaşlar. Ya da bir diş sarımsak rendeleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tepsimi bol yağladım. Patateslerimi de dilim dilim, 2-3 tane patatesimi dilim dilim dilimledim. Bir kaba aldım. Biraz yağ, biraz pul biber, biraz tuz, biraz da hardal. Karıştırdım arkadaşlar. Hardal, küri arkadaşlar, yanlış dedim. Küri. Onları hepsini karıştırdım. Gördüğünüz gibi köftelerimi arasına dizdim. Biraz o su sulandı. O suyla da elimi biraz yağladım. Köftelerimi üzerine yağladım arkadaşlar. Çabuk çabuk anlatıyorum. Süre çok tutuyor. Gördüğünüz gibi fırınladım arkadaşlar. İster fırında ister de bunları da kızarttım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar harika bir yemek oluyor. Şimdi de hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim. Hepinize teşekkür arkadaşlar. Takipçim de abonem de olursanız sevinirim. Şimdilik de hepinize teşekkür.